Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz keyifli bir oyun oynayacağız. Dynamike avı. İki tane böyle atışçımız olacak. Ya Bea ya da Piper'ımız olacak. Şu iç kısımdan dolaşacak. Şu iç kısımda Piper'ın bölgesi. Dynamike'lar da şu üst kısımdan dolaşacak. Bakalım. Bunu Nurefsan arkadaşımız yapmış. Bunu şuradan Dynamike'lar vurulmadan vurulmadan şu yuvarlığa gelebileceğiz mi? Bakalım. Biz oynadık daha önce. Çok keyifliydi. Eminim siz de çok seveceğiniz. Böyle fikirleriniz, haritalarınız varsa sizi de bekleriz. Böyle bizim kulübe. Biz her akşam böyle şeyler çekiyoruz. Değişik değişik kulüp arkadaşların yaptığı haritalarda sizi de bekleriz. Sizin haritalarınızda da oynayabiliriz.
Baba.
Başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Koş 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 gel. Tamam hadi koş bırak.
Su da içmedim, bir şey de içmedim.
Tamam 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 tamam.
Bak etrafa bomba atacaklar.
Hayır atma atma yok atma yok atma yok.
Allah Allah. Van.
Siraç ha, sen yapmıyorsun tamam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Anam biri gitti.
Ben gittim. Ben gittim.
Anam anam çok kötü vuruldum.
Ben gittim baba.
Tamam babacığım dur. Koş koş koş. Oh araya geldi vallahi. Anam yine araya geldi. Tam öldürecek de. Tamam güzel. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. <gasps> Uuu, tamam güvenli bölgedeyim. Güvenli bölgedeyim. Kimse vuramaz. Güvenli bölgedeyim. Dur dur dur.
Ama bence ilerlemelisin.
Dur ilerleyeceğim de oğlum baksana. Fena vuruyorlar. Dur Sıraç'ım bekle.
İlerlere giden var mı?
Var var var.
Göstereyim mi?
Var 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 arada gidiyorlar.
Bayağı ilerlere. Şu an bayağı ilerlere giden yok.
Allah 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 çok kötü çok kötü.
Cım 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 cım.
Dur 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 kaçmam lazım.
Yükleri alsana.
Oğlum alacağım da öleceğim ya dur. Allah.
Korumalı alandasın sonuçta.
Kaç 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 kaç. Ay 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 kaç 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 kaç. Hop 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 hop. Lan! Kitlenme. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Eyvah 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 eyvah.
Ay ay.
Ay vuracak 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 vuracak. Ay ay ah be bir adım kaldıydı ya. Tüh. Neredeyse geçiyordum. Bilgisayarda biraz internette dondu.
Cım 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 cım.
Anam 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 nerede gidiyor?
Cım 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 cım.
Aa, futbolcu kurtuldu. Futbolcu. Aa, Samet var. Samet de kurtulamaz bu saatten sonra.
Ama
Futbolcu geçti bak. İlk bölümü geçti, gördün değil mi? Kurtardı.
Bütün yükleri de aldı.
Yani orayı geçerse ödülü de alıyor tabii ki.
Ödülü oha tek attı.
<laughs> Tek tek tatlı oyun bitti. Aynen koşturuyorum. Kim ebe? Ali Rıza var ebelerde.
Tamam ben buraya geçtim.
Anam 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 anam, biri öldü hemen. Allah geri.
Allah bismillah baba böyle.
Koş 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 koş. Tamam şurada durum.
Puh, ben öleceğim.
Sıraç saklansana oğlum. Saklan baba. <laughs> Anam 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 anam.
Gözünün önünde öldüm.
Dur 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 dur. Eyvah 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 eyvah.
Gördün mü?
Evet. Kaçamıyorum. Allah kaç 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 kaç. Şurada durum. Tamam.
Baba adama vurdun şu an. Haberin var mı Dynamite'a?
Ama ne yapayım baba? Ne yapayım babacığım? Şurada saklanmak zorundayım. <laughs> Yağdırıyorlar, yağdırıyorlar. Adam kişi az olunca çok vuruyorlar Sıraç. Bir kişi kaldı. Aa, o da futbolcu. O onun kurtulabileceğini sanmıyorum. Oy oy oy. Oy oy oy. Oo gitti bak şuraya yarıya bile gelemedik Sıraç. Biri bir şey yapmazsa iyi.
Ya.
Kaç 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 kaç.
Ya.
Anam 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 vur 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 vur. Vur vur. Tamam öldürdük.
Sen öldürdüm.
Ya şu bombalar niye atıyorlar? Sıraç orayı koru.
Çok güzel.
Sıraç orayı koru babam. Ha oradan at aferin. Aferin babam. Hep oraya at. Kimseye geçirme oradan. Kimseye geçirme. Bak geliyor geliyor geliyor. Vur onu. Köşeye de at babası.
Al.
Oğlum bana değil lan.
<laughs>
Ay sana attım.
Ödeşmiş olduk.
Aynen.
Hua. Hua. Bak. Buralarda adam var. Ay.
Oğlum dikkat et. Bana atıyorsun sürekli. Ah. Sıraç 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 Sıraç. Aa Sıraç ya. Seni öldürdüm vallahi özür.
Özürüm mü var?
<laughs> Haklısın tamam tamam. Ne desen haklısın.
Özürüm mü var? Beni öldürdün. Bu da sayılmıyor. Anladın mı?
Geçin.
Bu hiç sayılmıyor. Manyak ya.
Kaç, ah Sıracım ha. Gel lan buraya. Heh. Tüh ya, bir Nurofsan'ı kaçırdım ya.
Arkadan git arkadan.
Tamam tamam, bitti bitti. Haydi başlıyor.
Ya biri niye Sprout'u seçti?
Oğlum <laughs> önemli değil oğlum. Zaten ateş etmedikten sonra önemli değil.
Hey. Aliza tamam geçiyoruz be.
Son gaz gidiyorum ben Sıraç. Son gaz gidiyorum. İnşallah beni yakalamazlar. Allah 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 Allah. Ali Rıza geldi. Allah. Dur. Şu köşede durayım.
Ben dalıyorum gitmelere.
<laughs> Oğlum git. Ölürsün babam bak.
Her yere bomba atayım mı? İster misiniz?
Kaç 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 kaç. Biri geçti tam.
Van.
Tamam tamam, buraya kadar geldim ben. Attı bir tane. Hop. Geldi. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç.
Allah Allah. Şın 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 şın.
Aa, çok kötü yerde aksesuar kullandı ya. Yanlış yere girdim ben de ya.
Öl. Bana ne? Fu fu. Dum güm. Va. Şık şık va. Şık şık va. Çıkma gitti.
Sıraç dikkat et. Dikkat et babacığım. Anam öldün Sıraç.
Şuraya bomba atayım.
Sıraç öldün. <laughs>
Ya!
Ne oluyor Sıraç, ölmeyecek misin? Adamın görevi o, öldürmek. Sen de kullansaydın, sen de bir oldun. Ha, öldürdü bak. Of, aradan da geçti. Aferin. Anam anam. Geçti geçti. Anam anam. <laughs> Kurtulamadı lan. Aksıprat kurtuldu Sıraç. Ve futbolcu genç kurtuldu. Tamam. Değişik, çok güzel, eğlenceli bir bölüm. Bayıldık bayıldık. Tabii kurallara daha iyi uysalar çok daha güzel olur ama tabii bazen böyle arada sivri zekalılar çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Böyle videolar sürekli yapıyoruz. Sizi de bekleriz. Yani şimdi kulübe gelin. Bize böyle bir haritamız var. Böyle bir şey düşünüyoruz. Oynayalım der. Çok yaşa babacığım. Oynayalım deyin. Biz sürekli yapıyoruz. Sizi de bekleriz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.